Merhabalar. Bugün oğlum Ekremcan'ın ekmek yapımına yardımcı olacağım kendisine. Kendisi size malzemelerini söylemişti. Hamurumuz yoğruldu ve e, mayalanmaya bırakıldı. Mayalanmadan sonra da e, tekrar çok az bir yoğrulduktan sonra böyle bezeler halinde ufak ufak e, tepsiye koyduk. Şimdi bu bezeleri biz e, yufka ekmek olarak açacağız. Başlıyoruz. İsterseniz bunu oklavayla veya merdaneyle de yapabilirsiniz. Elle de açabilirsiniz. Tercih size bağlıdır.
Evet, her türlü.
Biz ekmekleri bugün biraz küçük yapıyoruz. Bunu siz büyük de yapabilirsiniz.
Evet, biz somon yapıyorduk arkadaşlar.
Tamamen size bağlı. Tabii önce bir önce bir tepsimizin biraz yağlıyoruz sıvı yağımızla. Ekmekleri yapışmaması için böyle iyice yayıyoruz ve biraz daha tepsimize bunu attık. Şimdi diğer bezemizi de tekrar yapacağız. Bu arada e, fırınımızı iki yüz elli derecede ısıtacağız. Önceden hafif biraz ısıtılmış olacak ki ekmek yufkalarımızı hazırladığımız zaman ekmeğimizi fırına hemen rahatlıkla atabilelim diye. Evet.
Korona günlerinde yapmayı öğrendiğimiz bir şey bu. Koronadan önce elbette ki ekmek yapmasını bilmiyorduk. Bu korona bize birçok şey yapmayı öğretti.
Evet.
Sanırım fırınımız da yeterince ısınmıştır. Şimdi bunların üzerine biz tabi isteğe bağlı olmak üzere biz çörek otu ve susamımızı döküyoruz. Evet. Fırında piştikten sonra dökülmemesi için üzerini biraz bastırıyoruz. Böylece hazır olmuş oluyor ve fırınımıza atıyoruz. Bu yaklaşık bir on on beş dakika sonra pişmiş olacak. Biz bu arada